Merhaba, evime ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte lazanya hazırlamak istiyorum mutfağımda. Lazanya benim sık sık yaptığım bir yemek değil açıkçası. Senede bir ya da iki kere yapıyorum. Bana birazcık zahmetli geliyor. Neden zahmetli? Çünkü her malzemesi ayrı ayrı hazırlanıyor ve biraz zaman alıyor. Evde çocuk olunca falan biraz daha böyle pratik yemeklere yöneliyor insan. Ama bugün bizimkileri birazcık şaşırtmak istedim. Hem de mideleri bayram etsin istedim. O yüzden lazanya hazırlıyorum. Hadi başlayalım. Öncelikle malzemelerimizi saymakla başlayalım. 400 gram kadar kıyma kullanacağız. Bir adet soğan, bir adet rendelenmiş havuç. Yazdan hazırladığım domates sosum var. Ben onu kullanacağım. Ama eğer mevsimindeyseniz domates de kullanabilirsiniz. Yarım kavanozdan biraz fazla domates gerekiyor ki sos sulu olsun. Tuz, karabiber mutlaka tatlandırmak için. Siz ağız tadınıza göre oranı arttırıp azaltabilirsiniz. Ben birer tatlı kaşığı koydum. Ve salçam var. Rengini biraz koyu olmasını istiyorum çünkü domates salçası. 2 yemek kaşığı da zeytinyağı kullanacağım. Öncelikle kıymamızı tavaya alıyorum. Kıyma biraz suyunu bıraksın. Ondan sonra soğanını koyacağım. Soğanla birlikte kavurmaya başlayacağım. Tamamen kavruldu. Şimdi domatesini ekliyorum. Bu aşamada tuzunu ve karabiberini de ekliyorum.
Altını kısıyorum. Çok az bir ateş bıraktım. Kapağını kapatıyorum ve bu şekilde bir 15 dakika kadar pişmeye bırakıyorum. Beşamel sosumuz için gerekli olan malzemeler: 2 tepeleme çorba kaşığı un, 1 çorba kaşığı tereyağı, tuz, karabiber, muskat rendesi, 2 çorba kaşığı çiçek yağı, 1 su bardağı kadar kaşar rendesi. Burada isterseniz dil peyniri de kullanabilirsiniz. Ve 3,5 su bardağı süt. Tereyağını ve çiçek yağını tavaya ekliyorum. Yağım eridikten sonra unumu ekliyorum. Unun kokusu çıkıp pembeleşinceye kadar hafif yağ ile birlikte kavuracağım. Unun kokusu çıktı. Hafiften renk almaya başladı. Şimdi yavaş yavaş sütümü ekleyeceğim. Beşamel sosun olmazsa olmazı muskat rendesine geldi sıra. Ve en son azar azar kaşarımı ekliyorum. Sosumuz iyice özdeşleşti. Artık lazanyamızın içine girmeye hazır.
Bir tane fırın kabının içerisine makarnalarımızı dizmeye başlayacağız. Ama biraz yüksekliğinin olması gerekiyor. Makarnaları dizmeden önce börek tarzında değil, önce yufkayı koymuyorsunuz. Önce biraz bolognese sos alıyorum. Kabımın tabanına yayıyorum. Bu hem yapışmasını engelleyecek hem de alt katın böyle daha lezzetli olmasını sağlayacak. Biraz da beşamel döküyorum böyle. Gelişi güzel. Daha bir lezzet verecek. Ben pişmeyen lazanyalardan kullanıyorum makarna bunlar. Dilerseniz haşlananları var. Bunların haşlananlarını da kullanabilirsiniz. Önce haşlama işlemi yapmanız gerekir. Şimdi bir kat bu şekilde koyduktan sonra kıymalı harcımı koyacağım. Şöyle her tarafına eşit gelsin. Yerken herkes aynı lezzeti alabilsin. Biraz da beşamel koyuyorum. Bu beşamel sostan sonra isterseniz peynir de ekleyebilirsiniz. Ben eklemeyeceğim bugün. Mesela bizim çok güzel dil peynirlerimiz var. Dil peyniri çok yakışıyor bence lazanyaya. Dil peyniri ekleyebilirsiniz. Tamam, bu kadar yeterli. Şimdi yine lazanya yapraklarımı koyuyorum. Bu şekilde tamamlayacağım.
Geldik son kata. Şimdi börek mantığıyla son katı böyle bırakmıyoruz. Üzerine yine kalan kıymalı sosu döküyorum. Tencerede hiç bırakmayayım, şöyle güzelce. Bunu yayacağım. Üzerine beşamel sosumu da yayacağım aynı şekilde. Ve 200 derecede önceden ısıttığım fırında üzeri pembeleşene kadar pişireceğim. Sonra çıkarıp üzerine bir su bardağı daha kaşar peyniri serpeceğim. Veya daha önce söylediğim gibi dil peyniri de kullanabilirsiniz. Beşamelle böyle sosu karıştırmıyorum. Ayrı ayrı bırakıyorum. Daha güzel bir görüntü çıkacak ortaya piştiği zaman. Böyle karışmasınlar, ayrı bir katman olduğu belli olsun. Lazanyamız neredeyse hazır. Beşamel sosum pişti. Biraz domates sosu ekledim yanlarına böyle şekil olsun diye. Şimdi kaşar peynirimi de üzerine dökeceğim. Bir bardak kadar kaşar peyniri rendeledim. Tekrar fırına vereceğim. Kaşarlar pembeleştiğinde lazanyamız hazır. Evet, umarım lazanya tarifim hoşunuza gitmiştir. Lazanya tarifime ve diğer tüm tariflerime ulaşmak için nazarlıknefislezzetler.com adresini ziyaret edebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşene kadar hepiniz kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.